Burası Alternatif Peron Podcast Gurmeleri 3. bölüm. Yaklaşık bir yılın ardından tekrar sizinleyiz. Bu podcast'in konusu Girişimci Kafası ile Kafa Sohbetler isimli bir podcast olacak. Bu zaten bizde de yok muydu abi? Kafa muhabbetleri diye. Ama hiç konuşulmuyordu değil mi?
Valla kafa muhabbetleri var ama siz çok iyi yapamadınız. Ben siz giden podcastleri yapamadığınız için sevgili Douglas. O yüzden kafa muhabbetleri de pek tutmadı. İsmen tutmuş demek ki sadece.
Kafa muhabbetlerin tutmamasının nedeni Ayata olabilir mi sizce?
Neyse şimdi konumuza geliyoruz abi. Girişimci Kafası diye bir site var. Bu sitenin kurucusu da Kaan Gülten. Şimdi Kaan Gülten Aktüerya diye bir bölüm okumuş. Biliyor musunuz aktüerya ne demek? Bu gerçek iş sorunlarını çözmeye yardımcı olmak için finansal ve istatistiksel teorilerin uygulanmasını amaçlayan akademik bir disiplin ama sorun şu ki Kaan Gülten bunu hiç beğenmemiş. Sonrasında gidiyor AutoCAD öğreniyor. AutoCAD'in alanında bayağı geliştiriyor kendini, kendisi artık eğitimler vermeye başlıyor. Sonrasında da AutoCAD hocası diye bir site kuruyor. Bunu da Google'da yükseltmek için SEO çalışmalarına başlıyor. Tamam mı? Nasıl yapılır, nasıl edilir SEO hocasını kuruyor. SEO hocasında da SEO...
SEO hocası onun muymuş ya?
Tabii.
Vay be. Yani ben de mesela SEO ile ilgili bilgilerimi geliştirebilmek için SEO hocasını bakmışlığım çok var aslında.
Yani SEO yazınca birinci sırada çıkan bir site yapıyor yani, tamam mı? Kitap falan yazıyor. Şimdi en ilginç noktalardan birine gelelim abi. 2011. Webtures isimli bir şirket kuruyor. Tek başına kuruyor. 7000 lira öz sermaye ile kuruyor. Ve birkaç yıl sonra 35 kişiye çıkıyor kadrosu. Şu anki sermaye de 10 milyon dolar.
10 mil...
Milyon milyar dolar.
Ay maşallah. Vallahi çok büyük bir azim, çok büyük bir başarı. Gerçekten çok büyük bir başarı. Yani ben 7 milyarla bir işe girsem o kadar yapamam herhalde.
Hala aklın milyarda ama işte.
<laughs> Aynen. Hala aklım onda.
Şimdi Kaan diyor ki yani mottosu şu: paylaşmak kazanmanın en hızlı yoludur. Şimdi o onun mottosu. Mesela birçok usta var. Vermiyor abi bilgiyi çırağına ya da eğittiği kişiye çok bilgi vermez. Kendisine bağımlı olsun diye.
Evet.
Ne diyorsun abi bu konu hakkında?
Yani bilgi paylaştıkça değerlenir yani. Bu her bölümde, her sektörde açık bir şey yani. Ama şimdi 35 kişi de ne kadar ortaya bir sermaye koydu, ne yaptı falan onları da pek bilmiyoruz. Ama anlaşılan şu ki büyük meblağlar da koyulmuş ortaya yani. Yoksa hani 7000'den 10 milyon TL, 10 milyon dolar mıydı?
Dolar. Dolar.
Dolar TL'de 9'la çarp.
10 milyon dolara da çıkması <laughs> yok 7 7.2 falan olmuş galiba şu an.
Olsun. Birkaç zaman sonra 9'da çarpı olacak yani, doğru diyor.
Ama bu çok güzel bir başarı yani, tebrik ederim.
Şimdi hayatı tiye, işi ciddiye alanların
Ben konuşacaktım. Ben de düşüncelerimi söyleyecektim.
söyle.
Ha, yani saksı <laughs> değilim ben. Şimdi sevgili Douglas, bu paylaşımlarla alakalı, paylaşmayla alakalı olarak şunu söyleyeyim mi? Baktığın zaman evet, Sen altındaki çırağa ne kadar bilgi verebilirsen o çırak ileriki hayatında o kadar başarılı olur. Ama bizim çoğu insanımızda şöyle bir şey var. Bilgiyi paylaşmayayım ki yarın öbür gün buna benzer bir iş geldiğinde bu işi yapabilmek için bana ihtiyaç duyulsun. Kendi çıkarını göz önünde bulundurmak var. Yani demek ki Kaan Bey bu konuda diğer insanlarla paylaşım gerçekleştirerek hem onların gelişmesini hem de şirketinin gelişmesini çok iyi bir şekilde sağlamış.
Şimdi podcast'in sloganı şu. Hayatı tiye, işi ciddiye alan program. Ne düşünüyorsun abi bu podcast sloganı hakkında?
Yani bu çok açılması gereken bir slogan çünkü hani hayatı tiye alırken bir yandan da işi ciddiye alabilmek işte sonuçta bir hayatın parçası. Yani hayatı sen tiye alıyorsan işi de aslında tiye almış olursun mantıken. <laughs> Bu yüzden burada bir mantık hatası demeyeyim de hayatı tiye almanın bir yansıması olarak slogana gelmiş diyebilirim aslında.
Ya bence hayatla işi bir arada tutmaması çok güzel bir şey. Neden güzel? Çünkü aslında hayat işi değil, iş hayatı yönlendirir. İş hayatı yönlendirir.
Yönlendirmemesi gerekir ama işte.
Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Şu anki dünya düzenine göre, yeni dünya düzenine göre işin tabii ki canım bunu sadece ben kabul etmiyorum ki.
Kabul ediyorsun yani.
Bunu zamanında Martin Luther kabul etti. Yeni dünya düzeninin olduğunu söyleyen en önemli insanlardan birisidir.
O zaman diyorsun ki sen kimsin? Martin Luther kabul etmiş. Bize susmak düşer.
Tabii ki sen kimsin? Bize susmak düşer. New World Order. Bir de yeni dünya ekonomik düzeni var. Nejat Hoca öğretti bunların hepsini biliyorum yani. <laughs> Yani yeni dünya düzenine göre olan şeyler bu. Ha, hayatı tiye almaktan kastı da ben zannetmiyorum ki hayatın tamamını tiye almak. Sadece hayatın bir boşluktan ya da boş zamanlardan ibaret olmadığını, insanların çalışarak, işlerini ciddiye alarak gerçek manada hayatı yaşadıklarını iddia ediyor olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi vaktiyle staj yapmış. Lise 3 stajı zannedersem. 2 aylık bir staj. Burada şuraya atıf yapıyor. İki tip yönetici bulunur diyor genel anlamıyla. Birisi diyor sizin sözlerinizi dinleyen, sizi değerli kılan ve çalışmalarınıza önem veren bir yönetici tipi, bu az bulunur diyor. İkincisi de diyor baskılar, yönlendirir ve tamamen onun istediği şekilde yapmanızı sağlar. Düşünmesen sadece uygula yap. Bu da genelde karşılaşacağınız yönetici tipidir diyor. Ben diyor birçok şeyi birinci haftamdı halbuki diyor. Birçok şey önerdim. İşte yanlış gördüğüm noktalar oldu. İlk yönetici diyor, birinci hafta muhatap kaldığım yönetici diyor hiçbir şekilde bana diyor bu konuda destek vermedi. Hiçbirini uygulama yönünde olmadı diyor. Bu da beni diyor soğuttu diyor. 2 ay olmasına rağmen diyor soğuttu. Bu 2 ay nasıl geçer burada diye düşündüm. Şimdi bunu genel bir işe yorduğun zaman İnsanları soğutuyor ama diyor ben çalışmadan da doğru düzgün bir şey yapmadan da burada para kazanırım muhabbeti var ya hani. Artık oraya eviriyorsun kendini. Şimdi diyor kendi şirketimden yola çıkarsam birine 5000 lira versem her ay diyor. Sabahtan akşama kadar sadece otursun hiçbir iş yapmasın. 5 yıl boyunca her ay 5000 lira versem ben bu kişiyi diyor. 5 yıl sonra çıkarsam aslında ona çok büyük kötülük ederim çünkü bu 5 yıl içinde hiçbir zaman kendini geliştirmedi. Yani orada aslında üretmediğiniz her an sizin kendi zararınıza, doğru mu?
Yani mantıklı. Şimdi madem stajla başladık, ben de bir stajdan örnek vermek istiyorum. Ben de Türk Otomobil Fabrikası AŞ'de staj yaptım. Tofaş'ta staj yaptım ve Koç Vakfı'nın bursiyerlerinden biriydim lise zamanımda. İlk bir departmana gittim. Beyefendinin söylediği gibi hangi departmandı? Yani yanlış olmasın şimdi ama yönetim departmanlarından biriydi. Ondan sonra orada şunu yap, bunu yap, şunu yap, bunu yap. Ya biz de stajyersin tabii ki, seni dinleyen neden yoktu. Sonrasında beni arşive gönderdiler. Arşivde çalıştım bir süre ve benim klostrofobim olduğunu öğrendim ben arşivde. Daha sonra beni başka bir departmana yönlendirdiler. Teknik Eğitim Merkezi'ne. Teknik Eğitim Merkezi dediğim yerde baktığın zaman bütün Tofaş'a bağlı, Fiat'a bağlı, işte Alfa Romeo'ya bağlı neyse bütün bayiler buraya geliyorlar ve yeni araçlarla ilgili, araçların teknik destekleriyle ilgili bilgilerin, eğitimlerin verildiği yer. Burada bir yöneticim vardı, Mehmet Esat Karakaya. Baktığın zaman bu adam 10 numara bir adamdı. Seni dinler, işte seni yönlendirir. Yani düşünsene siz stajyersiniz, orasıyla doğru düzgün bir bağınız yok. Ama oradaki normal çalışanlarla bile sizin bir olduğunuzu hissettiriyorlardı. Mesela benim bile doğum günümü kutluyorlardı orada. Yani normal bir çalışan değilim ama benim bile doğum günümü kutladım. Bütün teknik eğitim merkezi çalışanları toplanmıştı, pasta kesmişlerdi vesaire vesaire. Sonrasında hala da mesela kendileriyle görüşürüm. O yüzden kişiyi yönlendirdiğiniz zaman, bu birinci tipteki yönetici olduğunuz zaman şirkete aidiyet duygusu hissediyorsunuz. Yani ben bu şirketin çalışanı değilim. Ben bu şirketin adeta bir parçasıyım. Bu şirket ne kadar gelişirse ben de o kadar gelişirim diyorsunuz ve işinizi ona göre yapıyorsunuz. Bilmediğiniz konularda gelişiyorsunuz. Sözün özü Kaan Bey burada gerçekten güzel bir noktaya değinmiş. Tabii ki Türkiye'de kendisinde dediği gibi bence çok az rastlanan bir yönetim şekli bu da.
Şimdi işe aidiyet duygusuyla ilgili burada en büyük sıkıntıyı Sigmont yaşıyor her zaman. Ya benim bildiğim. Bu konuda sen çeşitli meslekler değiştirdin, mesleğini bıraktın ve tekrardan eğitim hayatına döndün. Burada gerçekten yöneticinin duygusu ve o iş yerine ait hissetme olayı da önemli mi?
Şimdi benim çalıştığım yerde işsiz muhabirinde söylediği gibi işte bazı doğum günü kutlamaları vesaire. Mesela bizim orada da şöyle bir şey vardı. Bir ekran olurdu yemekhaneye girerken. O ekranda o gün kim doğduysa hepsi hani tek tek yazardı. İşte iyi ki doğdum bilmem ne.
Adın soyadın.
Ya bu bile insanı mutlu etmiyor mu aslında?
Bu bile insanı mutlu edebilir ama ayrıyeten de başka meseleler de giriyor olaya. Şimdi sen bir yandan bunu yaparken bir yandan da insanları baskı altına almaya çalışma meselesi de var. Şimdi
Ona baskı demeyelim. O biraz daha şey, bir girişimciysen, bir yöneticiysen, bir şirket sahibiysen, tamam mı? Doğal olarak insanları kontrol altında tutman gerekiyor. Bu kontrolü de ancak ve ancak hani hafif de olsa bir baskıyla yapabiliyorsun.
tamam da şimdi bak, hafif baskı neyse ama çok baskıya girdiği zaman şu boyutlara bile geliyor. Bu adam yazın tatil zamanı geldiği zaman yıllık iznini kullanır, çıkar izne, değil mi? Ama sen diyorsun ki işler azalmış madem ben kafama göre şu yerden bu yerden şu departmandan hepsini böyle tek tek böyle yıllık izne mecburi olarak çıkartayım. Bahanesi de hemen bir bahane atıyor ortaya, mesela şu iş yapılacak o yüzden ben sizi çıkartıyorum. Ama o gün mesela ben bakıyorum hiçbir şey yok yani hiçbir şey yapılmamış. Ve hani başka şekilde de insanlara hani çalışma saatleri üstünden işte tuvalete gidip ne kadar kaldığın süre için bile hani baskı yapılabiliyor.
O kadarını hiç denk gelmedim ben bu zamana kadar. Ben de birçok işe girdim çıktım. Douglas çok iyi bilir. Ben öyle bir şeye hiç denk gelmedim. Yani sen niye 5 dakika değil de 15 dakika sigara içtin ya da 15 dakika tuvalete girdin de 5 dakika tuvalete girmedin diye bir şeyle hiç karşılaşmadım. Öyle bir yönetici de öyle bir baskı şekli de olabileceğine açıkçası inanmıyorum. İnanmak da istemiyorum.
İşte bu tam da sendeki girişimci kafayı öldürmeye başladı mı yoksa
Ben şimdi toplam 4 yıl çalıştığım yerde 150 gün rapor aldıysam işe gitmeyip zaten burada hani sorun bende değil yani.
aslında
Sorun aslında insan kaynakları müdüründe yani biraz da.
bu da bir girişimci kafası aslında değil mi? Bir yanıyla.
Yattığı yerden para alma girişimi. <laughs>
Ve hani olayın şu boyutu da var. Hani raporluk aldığım günler daha çok maaş aldığımı fark ettim yani rapor parasıyla. Hani bir yandan <laughs> bu olayı da var yani.
Devlet abi.
Devlet bana daha çok para veriyorsa ben niye evde yatmayayım? O mesele de var tabii.
Ama Türkiye'deki ekonomik durum insanları biraz da girişimci olmaktan korkutuyor.
İnsanlar risk almayı sevmiyor mu yoksa bu cepte, hazır cepte bir şeyler var, fazlasına çok girmeyeyim, yavaş yavaş büyürüm zaten mi diyor. Burada Kaan Gülten şunu diyor mesela, çok agresif bir şey ya da spekülatif bir şey. Diyor ki şişmanlardan girişimci olmaz. Niye? Çünkü önüne bir yemek konduğu zaman bunu bitirmekle mükellef olduğunu hisseder. Onu da şeye atfeder hep. Yoksul genle zengin gen ayrımını. Senin genin yoksulsa sana verilen bir çikolatayı mutlaka yersin. İşte bunu ye, şunu bitir, bu yemekte kırıntı kalmayacak falan dendi de bitirirsin falan filan der. Bunu da diyor yakın çevremde birisinin kızında gördüm. 4 yaşındaki kıza çikolata verildi. Kız istemiyorum demiş.
Ya o zaman ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yapılan bir deneyden bahsedeyim hemen. Olayı yumuşatalım. Bu konuyu bağlayayım bu şekilde. 4, 5, 6 yaşlarındaki çocuklara önlerine bir şeker, çikolata tarzı bir şeyler konulmuş. Ve hani bunları işte 10 dakika sabreder, eğer bunu yemezsen sana işte birkaç tane daha bir şey getireceğim. Onlarla birlikte yiyebilirsin. Bakmışlar ki bu çocukların neredeyse %70'i 80'i bu önlerindekini 10 dakika beklemeden tüketmişler. Ama ileriki zamanda böyle 15-20 yıl sonra bakmışlar. Aynı deney devam ediyor. Ve öndekilerin yemeyen çocukların iş hayatında çok daha başarılı oldukları görülmüş.
Tam da aslında buraya değiniyor. Yani diyor ki yoksul gene sahip olan çok da girişimci olamaz.
Yani.
Aslında mesela şöyle zengin gene sahip olup yine şişman olanlar vardır diyor. Çünkü onlar da aslında parayı bir şekilde bulmuşlar ama yine de mantıksız işler yapmışlara geliyorlar.
Karikatürlerde falan hep ama şey görürsün. Böyle şişman bir adam vardır. Onun göbeğinin altında hep böyle fakir fukara insanlar vardır böyle. Yani.
Onunla bir alakası yok tabii ki de. Aslında yani
Yani ama zenginler de hep böyle şişman böyle sert bakışlı falan gözüküyor yani, değil mi?
onlar yemekten işte. Ya cidden çok mantıklı. Yani Kaan Bey'le benim bir akrabalığım olabilir mi diye düşünüyorum şu an.
Yani olmaz.
Bende de herhalde bir zengin gen var. Çünkü kafa düşüncesi olarak baktığın zaman benim düşündüğüm şeye de çok uyuyor. Ya bu zamana kadar benim de çok girişimcilik deneyimlerim oldu. Bunun en büyük örneği sensin.
Markette.
<laughs>
Ama yine de Kaan diyor ki çok tasarrufçu da risk almayı sevmediği için aslında yine olmuyor diyor.
Ben tasarruf etmem ki, o para giderse gider, yapacak bir şey yok yani. Bu zamana kadar o para yoktu ki elimde. Ya olacak ya olmayacak. Hayat zaten bir risk almaktan ibaret bana göre. Niye ben bu hayatın kendisi risk almakken bunu iş hayatında kullanmayayım ki?
Peki burada bir soru soracağım. Manasız gelebilir. Bir sokak kedisi mi daha girişimcidir yoksa bir ev kedisi mi daha girişimcidir? Şöyle diyeceğim onu da. Mesela sokak kedisi çok yemek bulmaz. Yemek buldu mu da tıka basa yiyebilecek kıvamı vardır bazılarının.
Çünkü başka bulma ihtimali olmadığını düşünebilir.
Peki burada insanların yemek bulmasıyla olayı biraz farklı değil midir?
Ben söyleyeyim, sokak kedisi daha girişimcidir. Çünkü dedik ya, yemek buluyor yiyor ama başka bir zaman yeni bir yemek bulabilmek için yine bir girişime giriyor. Ama ev kedisi öyle değil. Atıyorum Sigmund'un bir kedisi var. Sigmund ne yapıyor? Yemeğini her gün belirli bir köşede yemeğini suyunu belli saatlerde hazır ediyor. Bu kedinin etraftan yemek bulma gibi bir derdi yok.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bizim yan bahçede başka bir komşumuz da var. Geçen gün geldi camı tıklattı, dedi ki sizin kediniz benim yemeğimi yedi geçen gün dedi. Şikayet etti.
O zaman başka yanıyla bu da bir girişimciliğe zorluyor kendini yani. Ulan hiçbir şey yapmıyorum evde.
Ya papaz her gün pilav yemez şimdi. <laughs> Arada elma da mı yemiyor?
Şimdi podcast'in açıklamasına kısaca değineyim. Diyor ki girişimcilerin yeteneklerini ortaya çıkarmayı ve bunları hem bireysel ve toplumsal faydaya dönüştürmek için neler yapılabileceği hakkında konuşuluyor. Sadece girişimciler için değil. Bu programdan hemen hemen herkes kendisine dair önemli bir şeyler bulabilir. Her yeni bölümünde değer yaratmadan paylaşmaya, büyüme ve kazanma stratejilerine kadar birçok ilgi çekici konuya odaklanan bir podcast serisi diyor. Girişimcilik adına hangi yollardan geçtiğini anlatan ve deneyimlerini aktaran bir podcast Kaan Gülten'in. Kaan Gülten bir şeyleri deneyimliyor ama birçok da hatalarını paylaşıyor tabii podcast'te. Girişimci hata yapmak zorunda mı mesela?
Hata yapmadan zaten ileriye dönük başarılı işleri yapamazsın yani.
Öğrenemez. Yani hata yapacaksın ki kriz yönetmeyi öğrenesin. A planın yanında B planı, C planı yapmayı öğrenesin.
İnisiyatif almayı öğrenir.
Yani şimdi bisikletten düşmeden direkt bisikleti profesyonel olarak kullanamazsın.
Aynen öyle.
Ya da
Ama kullandın diyelim, ilk düştüğün zamanda da tökezlersin.
Ya da şöyle oluyor ama. İki teker sürmeye o kadar yavaş adapte oluyor ki tamam sürmeye başladığında hiçbir zaman düşmeyecek gibi sürebilir. Ama diğerleri 3 yıl önce sürmeye başladıysa bu 3 yıl sonra başlamış oluyor. Artık birçok şeyi diğerleri artık daha profesyonel yapmaya başlamış olacak zaten bu süre zarfında.
Ama mühim olan bu işi ne kadar istekli yaptı.
Diyor ki herkeste bir girişimci kafası var.
Tabii ki.
ne kadar istekliysen o kadar çok hata yaparsın diyebilirim ben aslında.
Şunu soracağım şimdi. Ama her konuya bir şey söylüyorsun ya o yüzden. Şimdi olay şu. Girişimcilikle ilgili podcastleri biz görüyoruz yani. Bazı podcastler var. Tabii bunlara önem verilmeli, yükselmeli bu tarz konular ama nasıl bir yere koyuyorsun podcastlerde girişimciliği? Ya podcast bir girişimcilik işi mi her şeyden önce ve girişimcilikle ilgili bir şeyi podcast'te anlatmak nasıl bir iş? Böyle bir karma bir şey.
Ucuna ekonomi dokunabilen her şey bir girişimciliktir yani. Şimdi podcast'te de girişimcilik vardır elbette. Çünkü yaptığın bir reklam var ya da belli kazançlar her yerden elde edilebiliyor. Ve girişimciliği anlatırken bile hem senin hem de senden bir şeyler öğrenebilecek olanların bile bir kazancı doğabilir.
Ya aslında ucuna ekonomi dokunması gerekmiyor bir şeyin girişimcilik adını alabilmesi için. Niye gereksin ki kardeşim? Örneğin çok güzel bir kız gördünüz ve bu kızla tanışmak için bir harekete geçtiniz. Aslında bu da bir girişim.
Ama bu da bir maddi olay.
Maddi olarak <laughs> neye geçiyorsun? Maddiyle ne alakası var?
Şimdi sonuç olarak diyor ya ruhlar aleminde yaşamıyoruz diyor.
Ama maddi manevi girişimcilik bu yani.
Yani
İşte budur.
Yani maddiyat her yerde demek istiyor arkadaşım.
Oturduğun sandalye ya da ulan bir parka gideyim oturayım. Bedava ya. Hani ne olacak lan parka da para mı vereceğim? Bir tane bank var orada işte. O bank da sonuç olarak maddi bir şey.
belediye para
O asfalt maddi bir şey. Her şey maddi bir şey.
Ve bir insanla tanıştığın zaman o insanla tanışıyor oluşun bile maddi bir şey içerir. Sonuç olarak el eli tutabilir, göz gözü görebilir falan filan.
Ve hani senin bir örneklendirmenden de söyleyeyim. Hani o banka tamam otursun da orada oturduğun süre boyunca da bir maddi kayıp da yaşarsın aslında. Bildiğin para olarak da yaşarsın bunu.
Bak o örneği şöyle vereyim ben yine burada podcast'te.
7/24 çalış kardeşim o zaman sen de ne diyeyim? Uyurken bile çalış yani.
Şu örneği veriyorum.
O uyurken de maddi kaybın var. O ne olacak? Yemek yerken de maddi kaybın var. Banyoya girdiğinde, tuvalete girdiğinde de maddi kaybın var.
İşte banyoya girmediğinde, belli bir süre banyoya girmezsen eğer o maddi kayıp daha da büyür.
Maddi kazanç olur. Su faturası ödemezsin.
Daha da büyük olur.
Hayır, su faturası ödemezsin. O.
Ya bunu podcast haricinde konuşalım çünkü podcast'te konuşulmayacak konulara da girebiliyoruz o yüzden.
<laughs> Buraları keselim tabii ki.
Şimdi şunu diyeceğim. Sigmund'un dediği örneği burada tekrar vermek istiyorum ki herkes duysun. Şimdi olay şu. Çok yakından bilirsin ki kredi veya burs zamanlarında ziraatın önünde, ziraat ATM'lerinin önünde kuyruk olur. İşte öyle anlardan birinde İç Anadolu'nun çok nezih kentlerinden birindeyim. Kar yağıyor. Aşırı kar yağıyor. Artık botlar karın içinde saplanmış. Ama insanlar ziraat ATM'sinin önünde 30 kişi bekliyor. Yani 30. kişiye sıra gelmesi için minimum 20 dakika, 25 dakika geçmesi gerekecek.
Ben de bilerek gece çekmem gün.
Şimdi olay şu. Sen o sırada beklerken yandaki ATM'den çektiğinde kaybedeceğin 5-10 lira olacakken belki daha bile azdı o zamanlar. Niye bekliyorsun abi? Ha, burada sen aslında sadece maddi bir kayıp da yaşamıyorsun aslında. Fiziksel, belki sağlık açısından da bir sıkıntıya düşebilecek bir pozisyonun oluyor orada.
Ama şu açıdan da değerlendirilebilir. Adam der ki ben her dışarıda olduğum vakit cebimden bir para çıkıyor yani. Sen dışarı adımı attığın anda zaten cebine bir bakıyorsun yok cüzdanda bir şey eksilmiş.
Ben hep onu derim. Mesela camdan bir dışarı bakayım, sağ sol yaptığım an kafama 10 lira gitti hissederim.
Nereye gitti?
Uçuyor gidiyor.
Hiç, ben cüzdanı kontrol ediyorum. Bende öyle bir şey yok. Bende çünkü para yok. <laughs>
Geçen gün ben mesela ATM'ye gittim. Biraz böyle 100-200 lira para çekeyim dedim. Sonra bir baktım 20 lira eksik.
Para var tabii.
<laughs> Düşürmüşüm. Parayı düşürmüşüm. Yani burada bile hani bir para kaybı yaşıyorsun yani ATM para çekerken bile.
O senin salaklığın.
<laughs>
Ben para düşürmem. Ben yolda aksine para bulurum. Geçen minibüse bindim. Minibüste benden başka kimse yok. Cebimde var 5 lira para. Minibüse verdim zaten o 5 lirayı. Bir oturdum koltuğa, yanımda 20 lira para var. Aldım koydum cebime. Ne yapayım yani?
Belki de o benim paramdı yani.
Yapacak bir şey yok.
Yine alayım abi.
Seninse geçmiş olsun.
Sona doğru yaklaşırken bir açıklamayı daha okuyayım. Kaan diyor ki gençlere ayak uydurmak zorundalar. Gençler kendilerine hitap eden, en kolay erişilebilen, izlemekten, takip etmekten ve dinlemekten zevk aldıkları yayın ve iletişim kanallarının peşinde.
Doğru.
Bu kitleyi elinde tutmak isteyen amatör ya da profesyonel fark etmeksizin onların istediğini sunarak bu işin içinde dahil olmaları şart. Hatta bir nevi mecburiyet. Gençlerle iletişime geçmek isteyenler, onlara erişmek isteyenler kendi bildikleri gelenekleri terk edip gençlerin günden güne değişen ve gelişen alışkanlıklarını göz önünde bulundurmalı. Aksi halde iletişimden koptukları anda tekrar onları elde etmek çok zor.
Çok doğru yani. Mesela bunun en büyük örneği medya sektöründe.
Neden zannediyorsun geleneksel medya öldü de dijital medya şaha kalktı?
Özgürlük.
Ya özgürlüğü boş ver şimdi.
Çalışan özgür.
Diyemiyorsun. Demek ki o kadar özgür değiliz hala.
Ya ben burada başka bir şeyden, yani ulaşılması daha kolay, bunu demeye çalışıyorum.
Tamam, anlıyorum, tamam. Öyle. Herkesin elinde cebinde.
Ha.
Peki podcast aslında diyorlardı hani radyo bitiyor falan filan. Podcast aslında radyonun bir nevi.
Radyonun evrimleşmiş hali aynen öyle. Darwin teorisi.
Ve dijital medyadaki podcastler de hani çok daha özgürce yapabiliyorsun. İstediğini söyleyebiliyorsun, konuşabiliyorsun, istediğin haberi yapabiliyorsun.
Ha, yaparsın, bekle.
Yani mahkeme davası gelmezse gayet şanslısın demektir yani.
Abi dijital medya podcast mafyası da mı var? Yapmayın.
Böyle şeylere girme oğlum, sil orayı.
Son lafları alalım şimdi. Podcast'i ufak ufak bitirirken. Podcast gurmeleri de bu sayede bir yılın ardından tekrar yayında. Ve bunu da girişimcilere borçluyuz değil mi?
Elbette yani bu dünyadaki en değerli şeylerden birisi de girişimciler. Şimdi Elon Musk da bir zamanlar bir normal bir girişimciydi yani. Hani hiçbir şey bilmeden belli bir grubu topladı. Aynı bu arkadaş gibi 35 kişi daha katmış kendisine. Elon Musk da yüzlerce kişiyi kattı kendisine ve 10-15 milyon dolarlık bir şirketi aldığı 60-70 milyar dolarlık bir şirkete getirdi. Yani bunlar sadece öyle oturup bekleyerek olmadı. Girişimciliği sayesinde oldu yani.
Son olarak girişimciliğin önemiyle bitirelim. Girişimci olmak insana ne katar? Sen ne düşünüyorsun? İlla bu konu hakkında bilimsel bir şey sunmana da gerek yok. Senin anladığın girişimcilik ne?
Ya girişimcilik insana ne katar? Paranın pulun yanında kazanabilirsen tabii ki o da insana özgüven katar aslında girişimcilik. Bir şeyi ne kadar çok yapmaya çalışırsan, yapmak için uğraşırsan, ne kadar risk alırsan aslında bir yandan kendine de psikolojik olarak o kadar bir özgüven aşılamış olursun.
Ne kadar risk alırsan, değil mi? Ve onun keyfi de bir başkadır. Bir konuda bir risk alırsın ve bakarsın başarılı olmuş. Yani o andan sonra inanılmaz bir psikolojik olarak da gerçekten bir çıkış yaşarsın yani.
Ha.
Kendini tutamıyorsun değil mi o saatten sonra artık hep bir şeyleri farklı denemek istiyorsun.
Ama kaybedersen de büyük bir özgüven kırıklığı yapıyor.
Kaybedersen de yani hayata küsmeye hiç gerek yok. Yeniden bir girişimcilik daha yapıp yeniden denemek gerekiyor.
İşte
Ben mesela 5 yıl beklemem lazım yeni bir girişimcilik <laughs> yapabilmem.
asıl girişimcilik zaten o değil mi? Hani hata yaptı, başarısız oldu ama tekrardan başladı. Sonuçta burada Kaan diyor ki podcast serimde ben diyor şunu öğretiyorum insanlara ya da öğretmeye çalışıyorum. Sıfırdan başarıya ulaşmak. Bütçesiz olarak nasıl girişimcilik yapılır bunları öğretiyorum diyor.
O zaman ben dinleyeyim. Benim bütçem yok şu anda.
<laughs> 7000 TL var mı?
Yok.
7000.
Bakayım 50 lira falan varsa vardır cüzdanında. Onunla da arabaya gaz alacağım.
Bunların üstüne artık ekleyecek hiçbir şey yoksa.
Bazı arkadaşlar girişimciliği lokmacı açmak sanıyor da. Yani
<laughs>
Abi şimdi
başka şeyler de var olduğunu bilmek lazım yani.
lokmacı ve çiğ köfteci bak onu unutma.
Bu sıralar dönerci de moda oldu.
Oturup yiyemiyorsun, yasak. İş yapmaz.
Nasıl yapmaz abi? Millet tazminatını dönerciye yatırdı.
Kim o ya?
Ben.
Ciddi mi? Onu
Dönerci açmak için değil herhalde oğlum yani.
Yalnızca yemek için. Yemek için tazminatını böyle şeyler harcayabilirsin.
Senin kafanı bir daha.
Senin kafana bakayım.
<laughs> O.
Gelme bana.
Evet işte o kedi.
Buraları niye kaydediyorsun Allah aşkına?
Her şeyin etinden sütünden faydalanmak gerekir.